Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, evet. Es-sıfatu değil mi?
Bəli.
Şimdi geldik tabi'lerden sıfatı işlemeye. Kavluhu şeyha fehuve tabi'un zaten yedullu ala ma'nen ama mana hangi mana? Fi metbu'ihi. Kendi metbu'undaki bir manaya delalet eder ama mutlaka.
Bəli.
Bunu yaparken mutlaktır. Yani nasıl? Yani e, illa metbu'i faal veya mef'ul olacak diye bir kaide yok. Halde mesela e, hal öyle değil. Hal ya metbu'i faal olacak ya mef'ul olacak.
Faali. Bəli.
Bu öyle değil. Metbu'i mecrur da olur, mudaf ileyhi de olur, mef'ulu bihi olur, mef'ulu ne olursa olsun. Kavluhu tabi'un bu şamilun li cemi'it tevabi'i. Ve kavluhu deyince yedullu ala manen fi metbu'ihi böyle deyince yuhricu sairet tevabi'i diğerleri çıktı. Çünkü onlar yedullu ala manen fi metbu'ihi de tek tek tariflerine bakın göreceksiniz. Kavluhu mutlakan yuhricul hale. Niye? Li'enne hal tabi'un lizil hali yedullu ala manen fi metbu'ihi.
Bəli. Bəli.
O da onun metbu'undaki manaya delalet ediyor. Lakin la mutlaka. Ama mutlak değil. Bel mukayyeden bil faaliyeti vel mef'uliyeti. Belki hal nasıl? Ya faaliyetteki ya da mef'uliyettekine delalet eder.
Ya da bəli.
Sıfat öyle değil.
Bəli.
Mukayyed yani gelirse.
Mukayyet yani ya olacak ya o. Ya faal ya mef'ul. Ve huve kavluhu işte kavluna mutlaka zaten musannif diyor bak. İşaretun ila ennehu ennel vasfe gayru mukayyedin bil faaliyeti vel mef'uliyeti. Yani e, şey e, sıfat faaliyet mef'uliyetle mukayyet değil.
Bəli. Sıfat faaliyeti.
Bi hilafil hal ama hal mukayyettir.
Bəli.
Fe inna çünkü hal mukayyedetun bihima. Neyle? Ya faalin ya mef'ulun. Kema merre fi bahsil halde okuduk.
Evet.
Bəli.
Kavlu misalu sıfatı ila ahiri ey es-sıfatu ala darbeyni. Onu demek istiyor. Ah. Müştakkun ve huve ismul faal ve huve imma ismul faal. Şimdi sıfatlar iki kısımdır.
Burada tefsir,
Ya müştak gelir ya gayri müştak. He?
burada tefsir edilmiş, haber gelmiş.
Hangisi?
Bu ey sıfatına
Yok yok yani misalü sıfatı hani bu misalü sıfatı musannifin diyor ibaresi aslında şunu anlatmak istiyor ha. Ey es-sıfatu ala darbeyni bir şey hasbe gitmemiş.
Burada tefsir haber mi zaten?
Yok yok tefsir yani misalü sıfatı musannifin misalü sıfatı demesi kısaltmadır. Yani aslında önce bu var ha. Yani şunu demek istiyor.
Hmm.
Sıfat iki kısımdır.
Bəli.
Müştakla gayri müştak. Müştakta ismi faal var, ismi mef'ul vesaire. Sonra da gayri müştak da daha gelecek ha.
Evet.
Bəli.
Evet.
Es-sıfatu ala darbeyni. Müştakkun ki müştak da nedir? Ve huve ya imma ismül faaldir. Nahu ca'ani raculun daribun.
Bele.
Bak daribun sıfattır, müştaktır.
Bele.
Ev isim mef'uldur. Nahu ca'ani raculun madrubun. Ev sıfatı müşebbehatun nahu ca'ani raculun kerimun.
Bele.
Ev gayru müştak. Ha ya müştak ya gayru müştak.
Gayr.
Mesela o da nasıl gelir? Ve huve imma masdarun nahu ca'ani raculun adilun. Mastarda gelmiyor sıfat, geliyor.
Bele sar.
Ey adilun demektir değil mi? Ev zu adlin.
Bele.
Zaten adilun burada adilun ya da zu adlin manasındadır. Ha.
Bele.
Değil mi?
Bele.
Ya da ve imma mensubun ya da mensup gelir. Bak müştak değildir. Ha. Nahu cani raculun haşemiyyun.
Bele sar.
E mensuptur. E mensup da sıfat olabiliyor. Ve imma mensubun ila şeyin bizu ya da zu ile mensup olabilir. Nahu cani raculun zumalin. Bu da müştak değil ama sıfattır. Zumal sıfat değil.
Bele sar.
Fe innehu mensubun ilel mali. Bak neye mensuptur? Mala.
Mal.
Mal sahibi yani. Bir kavlihi zu. Kavluhu geldik metne. Şimdi metni okuyalım. Ve tusafun nekiratu bil cümeli. Şimdi nekirelerimiz cümleleri kendine sıfat alabilir.
Bilir.
Marifeler değil ha.
Bele sar.
Nekireler. Zaten zurufta gördük.
Bele sar.
Nahu marartu bi raculin ki vechuhu hasen. Vechuhu hasenun nedir? Raculine sıfattır.
Sıfat.
Cümledir. Ev ya da raytu raculen acebeni keremuhu. Niye iki örnek getirdi? Yani ister cümle fiiliye ismiye fark etmez.
Bele.
Tamam. Daha basittir. Ey ve tusafun nekiratu bil cümeli ey bil cümelil haberiyeti. Ha cümle-i haberiye ona sıfat olur. İnşaiye olmaz. İnşaiye hani idrib, uktul bilmem ne onlar olmaz ha.
Bele.
Cümle-i haberiye. Cümle-i haberiye nedir? Ve hiyelleti tahtemilu sıdkı vel kizbe. Hani cümle-i haberiye budur. İhtimali hem sıdka hem kizbe olanlardır.
Bele.
Mesela inşaiyelerin sıdkı kizbe ihtimali yoktur.
Bele.
Bele sar.
İdrib vur. Ya bunun ne yalanı doğrusu olacak?
Bele.
Ama vurdu. Olabilir yalandır, olabilir doğrudur.
Bele.
Demek ki cümle-i haberiye. Lel inşaiyeti. Cümle inşaiyeler le sıfat olamaz. Niçin? لِأَنَّ sıfate fil ma'na hukmun ala sahibiha. Çünkü sıfatlar manada bir hükümdür sahibi üzerine. Bakın şimdi.
Bele.
Cani zeydunil alimu. Şimdi alim sıfat değildir. Yani şunu demek istiyoruz.
Bele sar.
Zeydun alimun demektir. Ha.
Bele.
Onun üzerine bir hüküm veriyorsun.
Bele.
Kel haberi. Aynı haber gibi. Felem yestakim en yekune inşaiyeten. E, haber de inşaiye olamazdı. Değil mi?
Bele.
Hani haber inşaiye olamadığına göre hüküm
Bele.
Haber.
Bele.
e, sıfat da olamaz.
Bele.
E, vel inşaiyetu ki kel emri ve nehi fela yecuzu en yusafe biha en nekiratu. Bu inşaiyelerle nekireler vasıflanamaz. Lienneha la tahtemilu sıdkı vel kizbe değil. Çünkü sıdk kizbe ihtimali inşaiyelerde yoktur.
Bele sar. Yok.
Neyse o bitti. Şimdi gelelim cümle, e, cümlelerimiz. Sevan kanet ismiyeten olsun.
Bele.
Nahu marartu bi raculin vecuh hasenun. Fekulu vecuh hasenun cümletun ismiyetun mürekkebetun min mübtedein ve haberin vecuh mübteda hasen haber fi mahallil cerri. Niye cerredir? Racule sıfattır.
Sıfat.
Sıfatun li kavlihi raculine. Ev fiiliyetin olsun nahu. Ra'aytu raculen acabeni keremu. Acabeni keremu kavlu acabeni keremu cümletu fiiliyetun murakkabetun min fiilin ve mef'ulun bihi ve fail.
Bəli.
Değil mi?
Bəli.
Acabeni nunun yukati mef'ul keremu fail. Fi mahallin nasbi sıfatun li kavlihi raculene. Mahallen mansub.
Evet.
Vel cümletu şartiyetu ve zarfiyetu cümletun fiiliyetun bil hakikati. Şimdi birisi dese ki hani cümle-i şartiye zarfiye vardı. Onlar ne olacak? Ya zaten onlar hakikatte fiildir. Ha.
Bəli.
Vel cümletu şartiye ve zarfiyetu cümletun fiiliyetun bil hakikati. Aslında nedirler?
Hakikatinde fiil.
Fiildirler. Yani onları fiile dahil ederim. Ha.
Bəli.
Ve lizalike lem yezkur lehuma misalen. Onun için musannif onlara ayrı bir misal getirmeye gerek duymadı.
Bəli.
Yalnız cümle gelirse sıfat ve la budde fil cümleti min damirin. Yalnız cümlede bir damir olması lazım.
Bəli.
Nasıl bir damir? Yec'u ilel mevsufi.
Bəli.
Mevsufe dönecek bir damir. Çünkü irtibatı sağlaması lazım ya.
Bəli.
E, örnek gerek mi? Kema fil misalini. Yok zaten iki misalimize bakın.
Bəli.
Acabeni keremuhu hu döndü racule.
Bu damiri
Marartu bir raculun vecuhu vecuhu'daki.
Bəli.
bəli.
Tamam. Peki niye sadece dedi nekireler? Hani dedi ve innema kâle ve tusafun nekiratu.
Bəli. Bəli.
Sadece nekireler dedi şey alabilir.
Bəli.
E, vasıf alabilir cümleyi. Niye? İşareten şuna işaret etti. İlâ ennel ma'rifete la tusafu bil cümleti. Değil mi?
Bəli.
Niye? Min haysu hiye cümleti. Evet. Neresiydi?
Ve innema kâle
Hah. İşareten ila ennel ma'rifete la tusafu bil cümleti. Şimdi bu niye bunu getirmiş? Bir dakika bakalım. Liyenne olması lazım. Doğrudur. La tusafu bil cümleti. Niye marife cümleyle vasıflanmaz? Liyenne yapın orayı.
Bəli.
Liyennel cümlete min haysu hiye cümletün. Çünkü cümle, bakın dikkat edin. Cümle ama cümleliği nazarıyla, yani cümle gözüyle bakıldığı zaman nekiredir zaten.
Bəli.
Yani cümlenin marife olma olasılığı yoktur.
Bəli.
E nekire de neye ancak gelebilir? Nekireye sıfat gelebilir.
Bəli.
لِأَنَّ الْجُمْلَةَ لَيْسَتْ مِنْ تِلْكَ الْاَقْسَامِ الْخَمْسَةِ. Nereden biliyoruz? Çünkü o beş kısımdan değildir. اَلَّتِي ki hiye aksamul marifeti.
Bəli.
Yani marifenin beş kısmı yok.
Bəli.
Hani onlarda cümle var mı? Yok.
Yok.
O dolayısıyla nekiredir cümle. E dolayısıyla nekire nekireye sıfat gelebilir.
Bəli.
Nedir o beş kısım? Minel alemi vel mübhemi. Mübhem hani ism, ismi mevsul falan.
İsm mevsul ismi.
Vel mudmar bir de vel muarrafi billami evin nidai. Ee, elif lam ile muarraf ya da nida ile, bir de vel mudafi ila ahadiha manen.
بس.
Bir de onlardan birisine idafe-i manevi ile idafe edilen.
Bir İzafe.
Çünkü idafe-i lafzı da hani tarif yok.
بس.
Fela tusaful marifetu biha bil cümleti. Dolayısıyla marifemiz cümle ile sıfatlanmaz. Çünkü cümle nekiredir.
بس.
Evet, gidiyoruz yoksa.
بس.
Ve sıfatu vifkul vef vifkul okunsa şeydir. Vifkul okunsa e, sıfat-ı müşebbehe olur. Vifkul mevsufi. Vefkul okunsa mastar olur.
Muvafık mesela.
Ee, burada zatu demiş. Zatu dediğine göre e, yani vefku manası vurmuş. Ha. Tamam.
بس.
Yalnız vifku da olur. Bakalım ne diyor burada. dokuz. Bimanel muvafakati demiş. Burada muvaffakat manası vurmuş. Zatu'yu orada takdir ediyor. Ve sıfatu vefkul mevsufi. Ey ve sıfatu zatu vefkin lil mevsufi. Yani sıfatımız da nasıl bir şeydir? Mevsufe muvaffakat eden bir şey olması lazım.
بس.
Ey ve sıfatu tuvafikul mevsufe ey fi aşreti eşya. On şeyde. Zaten bu konuyu ben Tuhfe'de Durus'ta tafsili olarak iki defa da anlattım. Ee, hani e, sıfat-ı cariye la gayri men hiye lehu lehu hepsini anlattım size. Onun için burayı geçeceğim ama. Fi i'rabihi bir, i'rabihi selaseti. İ'rabi selasede ona uyacak. Yani rafa ise rafa, nesbe nesbe, cere cere. Ve ifradi, ifrad yani müfretliğinde nehu cani zeyduni daribi ve reytu zeydeni daribi ve mertu bi zeydini daribi. Bir de ve fi tesniyeti de nehu cani zeydani daribani ve fi cem'ihi nehu cani zeydune daribune ve fi tarifihi kema fi asil emsileti mezkureti hepsi marifedir.
بس.
Ve fi tenkiride de nehu cani raculun daribun. Ve fi tezkiride de kema fi azil emsileti mezkureti hepsi müzekkerdir. Ve fi tenisi müennese örnek nehu caetni hindünü daribetu. Bu da misali müennes. Peki ve damiru fi kavli fi irabi ve ifradihi, oradaki damirler ila kavli ve tenisi, yani oraya kadarki damirler nedir onlar?
بس.
Racun ilel mevsufi. Yani ve sıfatu vefkul mevsufi fi i'rabihi, yani i'rabil mevsufi ve ifradil mevsufi ve tesniyetil mevsufi ve cemihi ve tarifil mevsufi ve tenkiril mevsufi ve tezkiril mevsufi ve tenisil mevsufi.
بس. بس.
Tamam. Gidiyoruz.
بس.
Tamam. Şimdi geldik sıfat-ı cariye ile gayri men yeleviyye. Tamam.
بس.
Ve yusafu şey'u bi fi'lihi ey bi halihi.
Şimdi ey bihalihi niye dedi? Şimdi bi fiilihi dediği zaman şu yanlış anlaşılma olur. Ee, bir fiili sanki illa o fiili o yapacak. Değil. O fiil onunla da kaim olsa yeter. Mesela ka, e, e, darabe Zeydun, tamam. Fiili yapan odur. Ama karube Zeydun, Zeyd kurbiyeti yapmamış. Ama kurbiyeti mate Zeydun, Zeyd mateyi yapmamış. Ama mate onunla kaimdir. Onun için bir halihi dedi. Bir fiili yanlış anlaşılma olur değil mi?
Bəli.
Ve yusafu şey'u bi fiilihi kema tekaddeme. Zaten bu geçen örnekler bunun üzerineydi.
Bəli.
Bi fiilihi demek yani onunla kaim olanlar. Mesela diyelim ki bak. Mesela örnekte Cani Zeydu Zeydu daribu.
Bəli.
Cani Zeyd, Zeyduni daribu. Fiili yapan, daribi yapan kimdir?
Zeyd.
Hah, Zeyd onunla sıfatlandı.
Bəli.
Onunla da olur. Ha bir de e, ve yus ha kema tekaddeme min kavline cani raculun daribun la kavli zumaline kadar hepsi zaten kendi yaptığı fiil ile vasıflanıyor. Ama ve yusafu şey'u bi fiili müteallikihi. Ha bu sefer ey bi hali müteallikihi. Ha müteallıkının haliyle de vasıflanıyor. Müteallıkının hali ne demek? Yani gelen faal, ha, hareket şeydir. O onun değildir.
Bəli.
Belki onunla alakalı bir zatadır.
Bəli.
Anlaşıldı?
Bəli.
E onunla da vasıflanabilir.
Bəli.
Yani zaten söylemiştik. Gaye şu. Nahven mevsufindir.
Bəli.
E, mana cihetinden müteallıkındır.
Bəli.
Tamam mı? O, o faal, o iş, o eylem müteallıkındır. Nahu marartu bi raculin meni'in caruhu. Bak ben bir adama uğradım ki meni'in caruhu, komşusu nedir?
Muhafaza.
Himaye edilmiş. Yani bu adam öyle felaket bir adam ha. Komşusu himaye edilen bir adamdır. Peki ve rahbin fenauhu. Finauhu da diyebiliriz, bahçe. Bahçesi geniş bir adam. Ve müeddebin huddamu, ve hizmetçileri, çocukları da terbiyeli. Bak. Fevusife raculu bi meni'in. Bak, racul ne ile vasıflandı? Meni'le. Ama vel meni' leyse bi halin lirraculi. Ama meni' normalde raculun manası değil, değil mi?
Bəli.
Belki bel halun lil cari, komşuyadır.
Bəli.
Yani nahvi olarak meni' raculedir ama şey olarak mana cihetinden caredir. Komşuyadır.
Bəli.
Ve huve müteallikun lirraculi. Ama o car da kime müteallıktır? Racule. Bağlantılıdır, alakalı.
Bəli.
Çünkü diyor carul hazar racul.
Bəli.
Bu adamın komşusu.
Bəli.
Onunla bağlantılıdır. Bir sebebi avdi damiri minel cari ile racul. Çünkü minel cari. Car ya. Car ha.
Carihi.
Carre değil ha.
Bəli, piyo.
Car car komşu. Çünkü ondan racule dönüyor değil mi?
Ve ma'nahu şudur. Memnu'un caruhu. Yani komşusu men edilmiş neden? Min iza'in nasi. Yani insanların eziyetinden men edilmiş. Niye? Bi himayetihi. Çünkü himaye edildiğinden dolayı.
Belê.
Diyor himaye korunduğundan.
Ha, belê.
Ev ya da mani'un caruhu. Ya da biz meni'ini ismi faale yoracağız. Yani komşusu men ediyor.
Belê.
Komşusu men ediyor. Min iza'in nasi min nefsi. Komşusu kendisi kendi nefsinden insanların eziyetini men ediyor. Yani çok güçlü bir tanedir.
Belê.
Ha.
Belê.
Yani insanların onu vurmasına mı muhafaza ediyorsun?
Heh. İnsanların kendisini vurmasından.
Yani komşusunu değil.
Komşu kendini muhafaza ediyor insanlardan.
Hı hı. Evet.
Komşu tek başına yapabiliyor bunu. Peki niye bunu yapıyor? Bir sebebi himayeti zaliker raculi. Çünkü o adamın himayesine giriyor ya.
Belê.
Girince kendisini muhafaza ediyor yani. Ve rahbun fenauhi ise ey vasi'un finau darihi. Yani evinin fenası, bahçesi nedir? Geniştir.
Belê.
Kinayetun anil keremi. Tabi bu gaye bahçesi geniştir manası değil. Yani cömertlikten kinayedir. Yani bu cömerttir ha.
Belê. Çok güzel.
Bu adam cömerttir.
Çok misafirleri geliyor.
Ve fina'ud dari, peki darın finası nedir? Manası nedir? Fina'ud dar yani nedir? Avlu. Ma imtedde min cevanibiha. Yani yanları böyle uzun olan e, eve e, fina denilir.
Belê.
Çünkü o yanları varsa, öyle uzun varsa, hani bahçe varsa böyle uzun uzadıya çevrilmişse orası bahçedir.
Belê.
Avludur.
Belê.
Fel cem'u efniyet gelir. Tamam. Fina efniyet. Fevusifer raculu bi rahbin. Bir de rahbin almış. Rahb yani ve rahbu leyse bihali racul. Yalnız genişlik adamın hali değil ha. Bel halun lil finai bak. Rahbin finauhu.
Final.
Finanındır. Ve huve müteallikun li racul. Yalnız finada kime bağlıdır? Racule. Bisebebi avdi damir ile raculi değil. Damir ona dönüyor. Ve müeddebin huddamuhu da o da ve fevusifer raculu bi müeddebin ama vel müeddebu leyse bihali raculi değil.
Belê.
Peki kimindir? Bel halun lil huddami, hizmetçilerin çocukların ve huve hizmetçiler de müteallikun lil raculi niye? Bisebebi avdi damiri minel huddami ile racul. Çünkü huddamuhu bu çocuk, bu adamın huddamları. Fevusife bi evsafin selasetin. Bak racul üç tane vasıf almış.
Yani orada racülün eksik mi?
Bir he?
Ve racülün orada racülün.
Fevusife yo icap etmiyor. Fevusife dedik ya racul zaten. Ona dönüyor. Fevusife bi evsafin selasetin. Niye? Bi enne carehu fi himayetihi. Bir bu. Bir de ve enne keremehu amın. Bir de cömertliği amdır. Herkesedir. Bir de ve bi enne huddamehu müeddebün. Tamam. Feyza vusife şey'ü bi hali müteallikihi. Yalnız e, yani sıfat-ı cariye ile gayri men yelu denilir buna. Ya da e, bir ıstılahı da bi hali müteallikihi. Bunu da unutmayın.
Bir şey hali müteallıkıyla vasıflanırsa fes-sıfatu tuvafikul mevsufe fi hamseti eşya. O zaman beş şeyde ona uyar.
Beş şeyden yani
Aferin, uymaz diğer. Fi irabi selaseti bir de ve tenkiri ve tarifi fakat.
Bəli.
Bu kadar. Müzekker müennesliğine sonrasına bakar.
Bəli.
Nehu cani raculun meni'un caru. Bak ve reytu raculen meni'an caru ve meratu bi raculin meni'in caruhu ve bir raculil meni'i caru. Hepsi bak müzek şey marife nekirelikte uyuyor.
Bəli. Bəli.
Ve bir raculeynil meni'i caruhuma ve bir ricalil meni'i caruhum ve bi imra'atil meni'in caruha. Tamam.
O da daima her zaman müfret gelir.
Hangisi meni'?
Bəli.
Yani galibendir, daima değil. Galiben müfrettir. Elhamdülillahi Rabbil alemin.